Bu işi ne? Ne yazıyorsun sağlık işleri? Ha tamam. Sen al abi şeyi, yuvarı.
Rüzgarı da hesaplayalım kışın.
Ha, gel gel.
Geçebiliyor mu? Ortada açıldı.
Değil mi? Gel tabii.
Ha.
10 tane mi inecek?
Ya 10 tane ilerideki.
Alalım bu ortadaki.
Tamam, koy abi buraya. Köpek kimse çıkamaz. Birbirlerini çıkarırlar belki. İnternette gördün, git ip buldu getirdi köpek.
Şunu al.
Dede. Var mı var?
Tamam. Koy aşağı gidelim.
Dede öyle mi kalacak o? O iyi olmaz mı?
O olmaz. Tamam.
Yazı okursun az daha. Şeyi söyleyeyim de buradan geçemezsin. Böyle yap bak bak. Ha? Şimdi emekliler hepsi sokaklarda geziyor. Ben böyle düşünmedim. Zaten çalışmaya alışkın bir adamım. Aklıma bu geldi. Pikniğe gittiğimiz zaman köpeklerin nasıl sağa sola saldırdığını gördük. O bakımdan aklımıza bu yattı. Başladım ev yapmaya. Önce oğlumdan bunu şey yaptım. Projesini çizdik. Başladım yapmaya. Ben maaşımla 4-5 ayda bunları anca yaptım. 153 tane ev yaptım. Vatandaş geliyor, gidiyor, ekmek, mama bir şey veriyor. Ya kışın kar, dizde kar yağdığı zaman ne olacak? Onun için ben şimdi kendimi adadım. Bir, iki, ben burada o timsah gözü yaşı döken hayvan severlere sesleniyorum. Gelsinler kardeşim, bulsunlar beni, numaram orada. Gelelim bir araya, birleşelim. Kışa kadar hiç olmasa en azından 1-2 bin ev yapalım. Durum bu. Ama yalnız yaparsam benim yapacağım ev bu kadar. Gücüm yetmez. Emekli maaşım bu. Bana para versen almam. Geleceğiz, birleşeceğiz. Ne lazım bize branda, ne lazım bize çıta, ne lazım sunta. Alalım, koyalım oraya, başlayalım yapmaya. Hayvan bırakanlara ben şunu söyleyeyim. Onlara diyecek hiçbir söz yok. Neden biliyor musun?
O insan yani hayatı sevmeden, insanları sevmeden, hayvanları sevmeden yoksun birisi o adam. Alışmış evde yemek yemeye, mama yemeye, soğukta durmamaya alışmış. Şimdi ormana atarsa ne yapacağım bu? Çekmeköy Belediyesi'nden Allah razı olsun. Geldi kamyonla şey yaptık, geldik, dağıttık. Yardım ettiler. Yani hayvanlara yardım. Hakikaten öyle.